Excel'de satırlar halinde bulunan düzensiz verilerin analiz edilebilir düzgün bir veriye dönüştürülmesi için neler yapabileceğimizi iki örnek üzerinde göstereceğiz. Örneğin elimizde solda A sütunda gördüğümüz gibi aşağıya doğru uzanan ve düzensiz bir veri var ve bunların listeye dönüştürülmesini sağlayacağım. Ve aşağıya kadar hepsine bunun uygulanmasını sağlayacağım. Birinci örneğimiz bu şekilde. İkinci örneğimiz ise her birinin üstünde sütun başlıklarının da yer aldığını görüyorum ve bunların sağ tarafa yerleştirilmesini sağlayacağım ve aşağıya doğru yerleşimini sağlayacak şekilde ikinci bir örneğim var. Bunun için örnek dosyamı açtım. Sütun başlıklarını kopyaladım ve buradaki verinin yanına yapıştıracağım. Sağ tıkladım. Transpoz ederek yapıştırıyorum. Sonra seçerek bit noktasına kadar kopyaladım. Şimdi eşittir filter dedim. Getirilmesini istediğim verinin olduğu yeri seçiyorum. A üçten başlayarak verinin bittiği nokta olan dört yüz seksen yedinci satıra kadar seçimimi gerçekleştirdim. Kriter alanı içinde bu sefer B üçten başlayıp yine dört yüz seksen yedi satıra kadar seçimimi gerçekleştirdim ve eşittir dedikten sonra kriterin yazılı olduğu D bir hücresini seçtim. Seçtiğim kısımların sağa çektiğimde değişimlerini istemiyorum. Bu nedenle tamamını seçip F dört ile sabitledim ve Enter'a bastığımda birinci sütuna ait verilerin geldiğini gördüm. Diğer sütunların gelmesini sağlamak üzere de yazdığım formülü sağa doğru çekerek genişlettim ve bütün listeme uyarlanmasını sağlamış oldum. İkinci örneğimiz ise her birinin üzerinde başlıklar var. Yine eşittir filter seçime A üçten başlayacağım. Çünkü getirmesini istediğim veri A üç hücresinden başlıyor ve aşağıya kadar çekeceğim. dokuz yüz yetmiş birinci satırda bitiyordu. Oraya kadar seçimimi gerçekleştirdim. Sabitliyorum. Noktalı virgül dedim. Bu sefer kriter için gerekli alanı yazacağım. Kriterlerin bir üstten başladığı için bir üstten başlatacağım seçimi. Aynı sayıda seçim yapabilmiş olmak için seçimi bir üstte bitiriyorum. Bir üstte başlamıştım. Bir üstte bitiriyorum. Sabitliyorum. Eşittir dedim. C bir hücresini seçtim. Sağa doğru çektiğimde D ikiye gelmesini istiyorum. O yüzden herhangi bir sabitleme işlemi yapmıyorum. Enter'a basıp formülü uyguladım ve aynı formülün diğerlerine uygulanmasını sağlamak üzere sağa doğru çektim ve hepsi için getirilmesini sağladım.